Merhabalar, bugün logo nasıl yapılır onu göstereceğim. CapCut'a girin. Logoyu yapacağınız fotoyu seçin. Ben seçerken şunları alın, onlarla yapacağız.
Suç ortağım paket, sorguda dedim kekeme. Mercedes sarışınlara.
Yaptıklarımı yapın.
Era 7 kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma.
Şimdi kaydettiğimizi getirin şunu.
Milyoner yapabilir kekem eğer bir milyar dersen. Kekeler peşinde konum. Yeni manitan eski dekorum. Genelde derler bu kızın yanında ne işi var bu tas kafalı kekonu. Habersiz kekonun kırdığı rekorun. Patrondan hediye pahalı saat filik fatek. Muhbirse dedim fişi çek onu. Çünkü kekem suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara.
Yaptıklarımı yapın.
Paket, sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Era 7 gece nerede?
Logoyu yapacağım fotoyu seçiyorum ben. Futbolcu seçtim.
Önce konuşacaksın benim menajerle. 5 yıldız otelde 5 sürtük.
Yaptıklarımı yapın.
Bazen sanatçı bazen fail. Sürtükler date için can verir bana ama değilim bir Azrail. Alo İsmail, yan yana 4 doca, kapıda 2 araba nöbet. 3 masa manita için bir masaya ayırdım 6 Moet Chandon'a. Era 7 Capone Türkiye top. Ondan biniyor Rolls Royce Phantom'a. 2 sağ 2 sol 2 önümde toplam 6 at. Araba döndü faytona. Sorguda dedim.
Ve şimdi için kullandığınız uygulama nokta tuttuğunuz takımın logosunu getirin. Ben CapCut ve Fenerbahçe'yi getireceğim.
Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara.
Sonra da götüreceğimiz yere götürür. Ben buraya götüreceğim. Bekleyin, feneri getirmeyi unuttum. Ben şuraya götürdüm, siz başka yere götürebilirsiniz. Logoyu yapacağınız fotoya tıklayın. Yaptıklarımı yapın. Bitti, izlediğiniz için teşekkür ederim.